Matematik bir dersimizin bölme bölünebilme konusuna geldik. Bölmeyle devam ediyoruz. A, B, X ve K birer doğal sayı olmak üzere A sayısının X ile bölünmesinde bölüm B, kalan K ise ortaokul, ilkokul sıralarından itibaren bildiğimiz konu bu. A'ya bölünen, X bölen, B bölüm yani sonuç olacak bu. K kalan olmak şeklinde bölme işlemi yapılıyordu. Buradaki şu özelliklere geçmeden önce işte A'nın, X'in, B'nin ve K'nın ismini doğru olarak bilmemiz gerekiyor. Burada A bölünen sayı. A'ya kim bölüyor? X bölüyor. E, bölümümüz bu. Yani çıkacak olan bölüm bu. Bu da kalanımız oluyor. Bu isimlendirmeler soruların içerisine geçecek çünkü. Birinci olarak A sayısı daima B X artı K şeklindedir. Yani bununla bunu çarpıyorum. Bunu ekliyorum. A'yı bulmuş oluyorum. Bunu biliyoruz biz. Şu K sayısı, K sayısı kalan sayımız. Bu çok önemli bir özellik. E, sıfır olabiliyor en küçük ve kesinlikle K sayımız şu X'ten küçük olacak şekilde işlem bitmiş oluyor. X'ten küçük olacak şekilde ayarlamak gerekiyor. Eğer K sıfırsa kalansız yani tam bölme işlemi yapılmış oluyor. Bir başka olayımız, dördüncü özelliğimiz, K sayımız B'den küçük. Yani şu K sayımız X'ten küçük. Bir de bunun yanında K sayımız B'den küçük ise, yani buradaki her iki sayıdan da K küçük kalıyorsa bu ikisi yer değişebilir. Yani B buraya, X de buraya gelebilir. Bazı soru tiplerinde buna da dikkat etmek gerekecek. Devam edelim. Basit bir konu ama sorumuzu, örneklerimizi, sorularımızı ard arda çözelim pekişmesi için. A artı B'yi bulacağız. Biz bunu nasıl yapacağız? kırk beş bin dört yüz elli dördü ilkokuldan beri bölüyoruz. on kere var. dört yüz elli. Şuradaki dördü indirmek için burada sıfır olması lazım. Şimdi dördü indiriyorum. Diğerlerini zaten indirebiliyordum. Bir de on ile çarpıyorum kırk beşi dört yüz elli. İşte şimdi dördü indirebiliyorum. Şuna kalan, şuna da bölüm diyorduk biz. Yani A sayımız bin on artı bu da dört, bin on dört oluyor. Bu sorumuzun cevabı gayet basit bir bölme işlemi. Bunu biliyoruz. Devam ediyoruz. Bir başka örnekle A ve B doğal sayılarmış. A'nın B ile bölümünde bölüm sekiz kalan on iki. Bu söylenilen, yani şu açık renkte söylenmeye çalışan ifade şudur. A'yı B'ye böldüm. Bölüm sekiz kalan on iki. Bunu yazabiliyorum. A'nın alabileceği en küçük değer, A'nın alabileceği en küçük değer B'ye bağlıdır. Çünkü ben burada A sayısını sekiz tane B artı on iki şeklinde yazabilirim. Şu B sayısı şuradan büyük oluyordu. Yani B kalandan büyük. Yani on ikiden büyük sayılar on üç olur, on dört olur, on beş olur vesaire büyüyerek devam eder B'ler. B'nin en küçük değerini aldığımda tam sayı yani doğal sayı olarak on üç alabilirim. on üçü buraya yazarım ve A'nın da en küçük değerini bulmuş oluruz.
B yerine on dört yazdığımda başka bir A değeri bulurum. Büyümüş olur A. on beş yazdığımda biraz daha büyük bir A değeri bulurum ama en küçüğü on üçte olabiliyor. sekiz kere on üç yüz dörttür zaten. yüz dörde on iki eklediğim zaman yüz on altıdır A'nın alabileceği en küçük değer. Şimdi bu örneğimizi çözelim. A ve X pozitif tam sayılardır. Bu bölme işlemine göre A'nın alabileceği en küçük değeri bulacağız. En küçük. Bölme kuralı gereği x kare burada on sekizden büyük olmalı. Karesi on sekizden büyük sayıları düşünüyorum. Karesi on sekizden büyük sayılar dört olmaz mesela. beşin karesi yirmi beş, altının karesi, yedinin karesi. Şöyle sonsuza kadar giden x değerleri seçebiliyorum. En küçük dediği için x eşittir beş seçeyim. X beş olduğunda en küçük olur. O zaman x yerine beş yazalım burada. A bölünüyormuş beşin karesi. beş iki daha yedi. on sekiz. İşte A sayısı buradan yedi kere yirmi beş. yedi kere yirmi beş artı on sekiz olacak. yedi kere yirmi beş ne yapar? yüz kırk yapar yirmi tanesi. otuz beş de oradan yüz yetmiş beşe on sekiz ekleyeceğiz. yüz yetmiş beşe on sekiz eklersek cevabımız yüz doksan üç olarak bulunur. Bir başka soruyla devam ediyoruz. Yine üniversite giriş sınavlarında sorulmuş bu soru tipi. Benzerini buraya almışız. Yukarıdaki bölme işlemine göre düzenleme yapacağız. C'nin A türünden değerini bulacağız. Biz şurada şunu yazabiliriz. A eşittir beş tane B artı üç yazabiliriz. Bu bir. İkinci bölme işleminde ise B eşittir yedi C artı bir yazabilirim. Bunları söylemiştik. O zaman A ve C arasında bağlantı kuracağız. Şu B'nin değerini, şu B'nin değerini şurada yerine yazacağız. Yani A eşittir beş tane yedi C artı bir artı üç. Yani A eşittir şu otuz beş C artı beş olacak. otuz beş C artı beş artı üç. Yani nihayetinde A'nın otuz beş tane C artı sekiz olduğunu buldum. Ama C'nin A cinsinden değeri. Buradan devam ediyorum. sekizi karşıya atıyorum. Bir de otuz beşe bölüyorum. A eksi sekiz bölü otuz beştir C'nin A cinsinden değeri. C A'ya bağlı olarak böyle yazılabiliyormuş. Devam ediyoruz. Bir başka soru tipiyle. Yine az önce de söylediğimiz gibi Ö S Y M tarafından sorulmuş soru tiplerine benzer sorularla devam ediyoruz. X sayısının on ile bölümünden kalanı bulacağız. X sayısının on ile bölümünden kalanı bulacağız. Şurada ve burada bölme işlemlerinin ifadelerini düzgün olarak yazıyorum. Burayı yazdım. Şuradan da y'yi yazdım. beş S artı dört. Tamam. X'in ve y'nin eşitini yazdım. Sonra şu y'yi tuttuk. Şurada yerine yazdık. Yani devam ediyorum. Diyoruz ki biz buradan x eşittir dört tane y'nin eşiti beş ise Artı dört artı üç. Devam ediyorum. X eşittir. Şurası yirmi z artı on altı olacak. yirmi z artı on altı artı üç. Devam ediyorum. X eşittir yirmi z artı on dokuz. Yani on ile bölümünden kalan bir sayıyı ona bölmek demek, yani ona tam bölünseydi sonu sıfırla biterdi. Yani şurası ona tam bölünür. Z ne olursa olsun, Z bir de olsa, iki de olsa, yüz de olsa yirmi katı ona tam bölünür. Şurasıdır bizim için on ile bölümünden kalan. on dokuzu ona bölsek tabii ki dokuz kalacak. on dokuzu ona bölsem tabii ki cevabımız dokuz olacak. Devam ediyoruz. Şimdi bu bölme kuralının kalanla bir ilişkisi var. Ondan burada bahsetmişiz. İki tane M ve N sayısını aldığımda, bunları x gibi bir sayıya böldüğümde kalanları küçük m ve küçük n olsun. Örneğin on yediyi ona bölüyorum kalan yedi, yirmi beşi ona bölüyorum kalan beş gibi iki tane m ve n gibi küçük m ve n kalanı olsun. İşte bunu biliyorsam ben, yani şurada yazdığım bilgiyi önceden biliyorsam şuradaki ifadeleri daha hızlı yapabilirim. Ne demek istiyorum? Bu iki tane sayının çarpımını aynı sayıya böldüğümde kalanları ile işlem yapabiliyorum. Bu sayılardan birinin kuvvetini aldığımda aynı sayıya böldüğümde gene kalanla işlem yapabiliyorum. Kalanla işlem yapabilirim. Bu sayıların toplanmış veya farklı alınmış şekildeki ifadelerini de gene aynı sayıya böldüğümde gene kalanla işlem yapabiliyorum. Mesela bir ifade daha yazayım ben. M kare çarpı n küp sayısını da x'e bölseydim, kalanı da gene küçük m n ile üzerinden yapacaktım. Yani küçük m kare n küp yapıp devam edecektim. İşte burada bu basit işlemleri yaparken çıkacak olan şu ifadelerimiz x'ten büyük iseler tekrar x'e bölüp kalanı bulacağız. Ta ki x'ten küçük kalan bir sayıyı bulana kadar. Ne demek istiyoruz? Burada kafa karıştırmadık umarız ama örneklerle desteklemeye çalışalım. Uzun lafın kısası şu. Kalanla işlem yapabiliriz. Kalanla işlem yapılabilir. Bir A sayısının on beş ile bölümünden kalan altı. Ben şimdi A sayısını on beşe bölüyorum. Kalan altı. Şöyle bir şey yazabilirim. Yani bir başka ifadeyle A'yı on beşe bölüyorum. X gibi bir bölüm var. Böyle bir kalan var. Aslında bunu demek istiyor. Yani o laf şunu ve bunu ifade ediyor. Her ne şekilde anlarsak anlayalım. İkisi de doğru. Ve şu ifadenin on beş ile bölümden kalan. Şimdi A'nın kalanı altı ise yine on beşte bölüm, yine on beşte bölüm varsa şurada kalanla işlem yapabilirim. Yani ben A kare gördüğüm yere, A gördüğüm yere A için altı alabilirim. Direkt buradan kalana geçmiş oluyorum. Kalana geçmiş oluyorum. Nasıl geçmiş oluyorum? Şu otuz altı, şurası on iki, kırk sekiz. kırk sekizi on beşe bölmek zorundayım. Az önceki notta dediğimiz gibi eğer bu on beşten büyükse, bu on beşten büyükse tekrar onu bölüyorum. on beşi burada uyguladım. üç kere on beş, kırk beş. Kalan üç demek ki. Demek ki kalanımız üç. Kalanla işlem yapabiliyorum. Daha küçük sayılarla uğraşmış oluyorum.
Devam edelim bir başka soruyla. A sayısı beş ile bölündüğünde kalan üçtür. Hemen burada duruyorum. A sayısını beşe bölüyorum. Kalan üç demek beş x artı üç şeklinde bir sayı demek. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi beş ile tam bölünür? Tabii ki D seçeneğinde verilen tam bölünür. Neden? Ben buraya iki eklesem A artı iki, beş x artı beş olur. Tabii ki A artı iki, beş çarpanında x artı bir olur. Yani beşin tam katı olan bir sayı çıktı şu A artı iki denilen ifade. Diğerleri de incelenirse sonuç çıkacak. Bu soruyu şöyle de çözebilirdik. Onu da söyleyelim geçelim. Öğrenci arkadaşları bırakalım. Ben bu x'e bir versem A'nın eşitlerinden bir tanesi sekizdir. A yerine sekiz yazarak cevap şıklarını elerim. Eğer iki şıkta oluyorsa x yerine bir vermiştim. iki veririm A'nın bir başka eşitini. O da olmadı üç veririm gibi birkaç sayısal denemede doğru cevaba ulaşabiliriz. Şimdi geldik. Bölme bölünebilme kuralları demiştik. Bölünebilme kurallarına geldik. üç basamaklı bir A B C sayısı alıyorum. Bu sayımız üç basamaklı ama dört basamaklı, beş basamaklı da alabilirim. Daha yüksek basamak sayıları da olabilir. Önemli değil. iki ile bölünebilmenin durumunu